Bugün seninle beraber mezar modunu çekiyorum. Evet, bugün eşyalarımızı kaybetmekten kurtulacağımız anlamına geliyor. O yüzden bu elması mesela ben şimdi kaybedecek miyim, kaybetmeyecek miyim beraber videoda görmek için video sonuna kadar izlemen lazım. Benden söylemesi abi. O zaman şöyle yapalım. Madem ben elmaslarımı farklı eşyalar da olabilir. Bakın sadece bunu elmasla karıştırmayın. Bak şimdi ben buradan bir tane blok alayım. Bu toprağı da artık kaybetmeyeceğim anlamına geliyor. Çünkü bir yerde yok olduğumuzda biliyorsun bazen suda boğulabiliyoruz, bir yerde yanabiliyoruz, bazen başka şeyler olabiliyor. Yok oluyoruz dünyadan ve eşyalarımız kayboluyor. Ama artık öyle olmayacak. Bunu simüle etmek için /kill yazdım kendim için. Bakın şu anda ben yok oldum ama tekrardan dünyada doğduğum zaman orada bir tane mezar taşı oluşacak. Ancak bakın bana takip ettiren bir sistem var ve benim üzerime bir anahtar verilmiş oldu dostlarım. Bununla beraber artık bu mezar taşı bana ait olduğu için bakın yok olduğum yere önce beni buraya götürecek. Oku takip ettiğim sürece mezar taşımın burada olduğunu görüyorsun bak şu anda. İsmim sahip olduğunu söylemiştim sana. Bak burada ismim yazıyor. Başka bir oyuncu, başka bir arkadaşın bu mezar taşı burada beklerken saniyesi var diyebiliriz ya da dakikası da var diyebiliriz. Bununla beraber başka bir oyuncu açamayacağı için, çünkü elinize verilen bu anahtar sadece sizin açmanız için verilen bir anahtar aslında baktığınızda. Bunu asla kıramayacak veya da açamayacak. Bakın anahtarı elime aldığım zaman zaten bu özellik gösterilmeye başlıyor. Gördünüz mü? Ve elmasım geri veriliyor. Şu şekilde bir sistem yere düşmesine izin vermiyor. Direktmen orada ne varsa envanteriniz dolu olmadığı sürece diğer kalan eşyaları yere atmadan direkt envanterinize ışınlamış oluyor mezar taşınız. Ve şu da var ekstra olarak. Buraya sohbet kısmına girdiğinizde bakın son yok olduğunuz konumu da veriyor burada. %0'a indiriyorsunuz, öyle söyleyeyim size. Mesela ben şimdi istersen burada da yok olabilirim. Yani suda boğularak bir istersen roleplay yapalım. Hatta uzaklarda falan da yok olmaya çalışacağız. Elmasım neredeyse gitmek üzere. Bu fark etmez dostlarım. Lavda falan da yanabilirsiniz. Zaten lavda çok bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Çünkü modun bu sunmuş olduğu mezar taşı blok yerine geçiyor. Yani yanma ihtimali muhtemelen olmayacaktır. Bak şu anda tekrardan orada bir ok göstermeye başladı. Buraya doğru gidiyorum. Bakın en son suda kendimi boğutmuştum size göstermek için. Ve karşımda mezar taşım yine burada. Bakın sudan etkilenmediğini buradan görüyorsun. Ve benim kırmamı bekliyor burada sadece. Vermiş olduğu eşya da geri geldi zaten. Ne varsa o geri gelecek ve yere düşmesine izin vermeyecek. Sadece ben açabileceğim. Bunu da unutmayın. Bakın anahtarla beraber kendime veriliyor çünkü. Sadece kendisi ama tabii ki verilen süre içinde bakın orada belli bir saniye sayıyordu fark ettiyseniz daha önceki gösterdiğim mezar taşı ve bu mezar taşında. O süre bitmeden yok olmaması gerekiyor. Yani şöyle söyleyeyim, alınması gerekiyor eşya. Mezar taşı kırılması gerekiyor. Eğer kırılmazsa şayet maalesef sonsuza kadar o eşyalar gidiyor. Yani koordinat kalsa bile şurada sohbet kısmında bu yine bir işe yaramayacak mezar taşının süresi bittikten sonra, öyle söyleyeyim size. Neredeyse imkansız olduğunu söyleyeyim. Yani kolay kolay yok olmayacak bir mezar taşı var karşımızda. Peki başka ne yapabiliriz? Yani lavda falan yanmasına izin verebiliyor mu gerçekten mod? Buna bakmak için tabii ki ben yaratıcıya geçeceğim. Siz burada farklı madenlerde falan dolaşırken, çünkü bakın mağaralarda falan filan dolaşacaksınız. Şimdi bana şey deme hani burada yerimizi tamam işaretleyerek gösteriyor, bizi oraya götürüyor da ne gerek var abi falan deme. Normal dünyada tabii ki çok gerek yok aslında baktığımızda. Ama mağaralarda falan filan düşünün, karışık yerlere indiğinizde hiçbir şekilde bu özellik olmadan yardım alamayacaktınız. Yani koordinatı sadece takip etmeye çalışacaktınız. Ancak burada hem koordinatla beraber sizi oraya götüren bir sistemden bahsediyorum. Zaten su olayını göstermiştim. Su da kendini koruyor. Hiçbir şekilde blok yerine oraya geçerek orada bekliyor sadece. Kendi süresi bittikten sonra yok oluyor. Yani diğer etkenler ona orada zarar veremiyordu. Bakalım Bu lav içinde geçerli mi? Tabii ki lav zarar vermesin abi. Biz buradan devam edelim. O yüzden tekrar hayatta kalmayı kendime aldım. Şu anda lavın içine direkt ben atlayacağım. Bakın elimde ne vardı? Lav kovası ile beraber de elmaslarım var. Bakalım bu üç eşya geri verilecek mi? Kendimi az önce lava attım. Bakın anahtarla beraber tekrardan gitmem için bir yer verildi bana. Gidiyorum bakalım işaretlenen yere doğru. Tabii ki komutum da sol tarafta yine X, Y, Z de verildi. Ama biz bunu takip edelim. Bakın ne kadar kolay olduğunu buradan gösterebilirim bence. Gayet anlaşılır. Yok olduğumuz konum burasıydı. Lavı bile kendi içine almamış. Sadece kırıyorum anahtarla beraber. Bakın direkt ben eşyalarım yere düşme özelliği sağlamıyor. Direkt envanterinize ışınlıyor. Eğer şöyle bir durum varsa mesela envanterinizi açtınız. Ne bileyim burada bir sürü elmas doluysa şurada mesela şu slotlar var ya. Orası full doluysa boşta kalan eşyayı dolduramayacağı için envantere ışınlayamayacağı için yere düşecek. Çok da böyle dolu dolaşacağınızı düşünmüyorum etrafta. O yüzden sıkıntı yaşamazsınız bence. Bakın hatta şuradan göstereyim size. Ayarlara girdim şu anda. Oyunumda normalde diğer yöntemimle modsuz yapabileceğim envanteri koru özelliği. Tabii ki bu da mantıklı. Ancak hani biraz daha gerçekçilik istiyorsak, biraz daha zorluk istiyorsak oyunumuzda kendimizi böyle sınarken bu modla beraber de bir yandan yardım almış olabiliyoruz aslında bakıldığında. Zaten anahtarın kendimize özel olduğunu söylemiştik. Yani sadece biz etkinleştirebileceğiz. Yani o süre bahsettim ya, mesela farklı bir arkadaşım buldu diyelim, mezar taşını kırmak istiyor. Sana iyilik yapacak birisi mesela ama iyilik yapma niyetinde olsa bile onu zaten kıramayacak. Çünkü anahtarına sahip değil ve senin üzerine zaten konulmuş bir mezar taşı. Çünkü orada parantez içinde oyuncunun ismi yazdığını görmüştüm. Benim ismimdi yani. Orada senin ismin yazacak sen kurduğun zaman mesela, öyle söyleyeyim sana. Tabii ki şimdi istersen şöyle yapalım. Bu eklentiyi farklı bir eklentiye kuralım. Tabii ki beta player özelliği gerektiriyor. Yani bu modda, iki modda, yani kuracağınız diğer modda da yine o denemelerini açın. İki tarafın da denemesi açık olsun. İki modu kullanmak istiyorsanız. Ama zaten biz test edeceğiz. Bakalım oluyor mu yoksa çalışmıyor mu? Bunu görmeye çalışmak için bir tane hemen modlu dünyaya gireceğim. Daha önceki gösterdiğim silah moduna kuralım. Hemen burada düzenleme tuşuna basıyoruz. Bakın zaten burada kurmak için yapmamız gereken şey kaynak paketlerine gelip buradan etkinleştirmek. Zaten sonra davranış paketinin kısmında otomatik kendini açacak. Bunu bulmak için de biraz daha ortalarda ya da aşağılarda da olabilir. Biraz daha aramanız gerekiyor. Ben şimdi arayıp geliyorum. Sana da göstereceğim nasıl olduğunu. Bakın burada ortalarda falan bulabildim. Ben siz belki daha yukarıda da bulabilirsiniz. Fark etmez. Ama etkinleştirmeniz gerektiğini unutmayın. Bakın zaten burada diyor ki paket ekleyeyim mi? Hani birden fazla paket kullanmak Minecraft'ta biraz daha böyle riskli olabiliyor ya, bazıları çalışıp çalışmıyor diye. Minecraft'ta böyle bu yere veriyor. Ama şöyle söyleyeyim. Tabii ki bazı eklentilerle, hafif eklentilerle, hafif modlarla çalışma ihtimali var. Zaten şimdi test edeceğiz. Bakın sadece ne yaptım? Eklentinin gerektirmiş olduğu denemeleri açtım. Yani eklentisini açtım ya, benim mezar taşı modu mesela çalışması için sadece beta player özelliği gerektiriyordu. Zaten bu mod da gerektiriyor. Çoğu zaten bu üçünün açık olmasını gerektirdiği için hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Eğer çalışırsa eklenti bu modla beraber. Zaten burada diyor ki deneysel oyun yüklensin mi diyor. Yani biraz sıkıntı olabilir diye bir uyarı yapıyor. Biz yine de yükle diyeceğiz tabii. Bu arada izlemek isterseniz zaten kanalda var. Yaklaşık 2 video önceydi diye biliyorum. Hemen buradan geliyorum. Slash kill yazacağım zaten. Ben burada simülasyon yaptığım için siz burada farklı şeyler yaşayabilirsiniz. Dünyada yok olarak tabii ki birçok farklı yöntem var. Bakın şu anda tekrardan envanterime bir anahtar geldiğini görüyorum. Bakalım bana yönü gösterirse muhtemelen çalışacak gibi hissediyorum. Bakın şu anda evet gösteriyormuş, pardon. Bakın arkamda kaldı diye ben şu anda biraz şüphe ettim. Oraya kadar yürüyeceğiz ve tekrardan takip edeceğiz. Mezar taşını bulmaya çalışacağız. Bakalım Gerçekten de o eşyalarımı geri verebilecek mi değil mi domuz kardeşim? Umarım verir kardeş. Ben gitmeye devam ediyorum. Bakın zaten bayağı bir uzakta normal şartlarda şunu da göstermiş oldum bir yandan. Bayağı uzaklarda bile buradan gösterebiliyor. Öyle düşünün yani. Hemen geliyorum buradan bunu kırıyorum. Yani modla beraber uyumlu çalışıyordu ya şu anda bu. Silahları bile geri verebildi. Envanterimde ne varsa X, Y, Z komutlarını da verdi. Başka bir özelliği yoktu zaten eklentinin. Silahları bile moddaki bazı eşyaları bile envanterinizde varsa geri vereceği anlamına geliyor mezar taşı özelliğiyle beraber. E daha ne olsun değil mi at kardeşim? Seni biraz yok ettik ama kusura bakma kardeş. Yani öyle bakın gayet güzel bir şekilde zaten silahların animasyonu uyumlu çalıştığını buradan anlayabilirsin. Bak dürbün bile çalışıyor yani diğer mod ona hiçbir şekilde müdahale edemiyor. Ancak edenler var, böyle daha kapsamlı modlar var, çalışmayabilir. Bak benden söylemesi hepsinde çalışacak diye göstermedim ben bunu. Sadece örnek olarak gördük. Ama sen mesela silah moduyla kullanmak istiyorsan hemen git videolarda indir bu modu, sonra bununla beraber kullan. Sıkıntı yaşamazsın. Ben zaten burada gösterdim abi, yani ben hile falan yapmıyorum, aynısı. Tabii ki tüm dünyaları kurma olayında biraz daha hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz bu eklenti için. Çünkü şöyle düşünebilirsiniz. Mesela ben şimdi her dakika bu eklentiyi kurmak zorunda mıyım diye düşünürsünüz. Evet haklısınız aslında baktığınızda. İki tane paket üzerinde işliyor. O yüzden global kaynakları kurmak çok da mümkün değil. Yani kaynak paketini sadece kurarsanız çünkü doğru çalışmayacağı anlamına geliyor. Çünkü global kaynaklar dediğimiz davranış paketini içine almayan bir seçenek aslında bakıldığında. Sadece kaynak paketleri için çalışıyor. O yüzden buraya baktığınızda mesela iki tane paket olduğunu zaten görürsünüz. Bir tanesini açtığınız zaman buradan zaten bayağı uzaklara kadar orada durabildiğini ve oradan bile bize o yönü gösterebildiğini görmüştük. Başka bir şey bence konuşulmasına gerek yok bununla ilgili. Sadece tek söyleyeceğim şey, bak zaman harcıyorum, bunları sana gösteriyorum. Like atarak, bildirim açarak, abone olarak destek olursan bu kadarı bana yeterli. Başka da diğer modlarda seni burada bekleyeceğimi söylemiştim. Tabii ki bildirimleri açarak tümünü seçmeyi unutma. Bak bildirim açtığın zaman kendi otomatik tümünü seçmiyor YouTube. O yüzden söylüyorum. Görüşürüz.